Tavuk kardeş sen ne ara uçmayı öğrendin? Yavaş olsana bir düşüreceksin ha.
Gak gak, susun be susun. Yolun sonuna geldik, inin şimdi.
Anne sen ciddi misin, aşağı mı atacaksın?
Gak.
Hayır. Aa belim. Ulan senin gibi tavuğu ben var ya şimdi nereye kaçtın? Baba ben hayatımda ilk kez uçan tavuk görüyorum. Aa ben de o kadar. Ana yapayalnızız. Kimse yok mu buralarda? Hiç kimse yok mu? Ses versin anne baba. Oğlum baban zaten benim. Ana annen desen yok. Ana benim annem babam nerededir ki acaba? Şş, karga kardeş sen buraları biliyor musun? Gak. Ana bu hiç bilmez. Oğlum kendimize en iyisi bir baraka yapalım. Akşam olmak üzere ana kurtlar kuşlar bizi yer sonra. Bu odunlar herhalde küçük bir baraka için yeterli olur. Oğlum ben şimdi buraya küçük bir ev yapıyorum. Bir şey istiyor mu? Oğlum birazcık daha odun toplamak lazım. Al baba şu odunları. Ana aferin oğlum sana, bayağı odun toplamışsın. Tamam bu odunlar yeterli olur. Ana zaten küçük bir baraka gibi olacak. Gel oğlum içeri. Ana burada sığınacağız. Ama bu çok korunaksız. Yapacak bir şey yok oğlum. Akşamı burada geçirmek zorundayız.
Meow, o düşme sesi buralarda bir yerden geldi.
Ben de duydum, ben de duydum burada. E hani hiçbir şey yok burada.
Meow, değişik kokular alıyorum. Bu tahtada küçük kulübe var mıydı daha önceden?
Yoktu kanka, ilk kez görüyorum.
Baba o sesler ne oluyor? Oğlum sesini çıkartma. Galiba komşularımız geldi. Ana kim var orada?
Wow, burası temize benziyor.
Ana hiç kimse yok la. Hiç kimse yok kanka burada.
Baba üstümüzde tepiniyorlar, ne oluyor? Ana ne yapıyorsunuz?
Wow, işte yakaladık sizi.
Bizi takip edin.
Ne oluyor baba? Anlamadım ki. Siz de kimsiniz abi? Biz niye sizi takip edecekmişiz? He, niye sizi takip ediyoruz?
Wow, çünkü biz kaslıyız.
Bu orman çok kötülerle dolu. Biz iyiler olarak size yardımcı olmak isteriz.
Ana demek öyle, ne kadar ince görüşlüsünüz. E peki nereye gideceğiz?
Wow, takip edin.
O da ne öyle, ağacın arkasından biri geliyor. Ana bu örümcek adam değil mi?
Hepiniz olduğunuz yerde kalın.
Hiç kimse hareket etmesin. Mau, ne oluyor be?
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz?
Bu küçük garibim çocuklarımı kandıracaktınız. Kimse kimseyi bir yere götürmüyor. Size mi soracağız oğlum? Saldırın şunlara.
Ana burada işler karıştı. Bizim geldiğimiz yere doğru kaçın. Ana kime güveneceğimizi şaşırdım la. Ana oğlum yürü yürü. Şöyle gidek.
Mau, siz kim oluyorsunuz da kimin adamını çalıyorsunuz?
Hiç kimse bizden adam çalamaz. Sizi gidi sizi, o iki zavallı çocuğu kandıracaktınız ha.
Kimse kimseyi kandıramaz. Mau, bunlara gücümüz yetmiyor.
Kaçın, kaçın.
Kaç patron kaç.
Kaçmalarına izin vermeyin.
Mau, kaçın.
Canını seven kaçsın.
Nasıl da korkak tavuklar gibi kaçtılar ama.
Size dedim ki kaçmalarına izin vermeyin. Şimdi nereden bulacağız bir daha?
Gene gelirler, sıkma canını örümcek adam. Neyse, şu yeni iki çocuğa bir bakalım durumları nasıl.
Oğlum biz doğru tarafa mı gidiyoruz ki? Anlamadım ki baba, tek yol burası. Haklısın oğlum. Ana bu ne böyle? Burası bir karargaha benziyor. Ona şu koşu bantlarını gördün mü? Oo, dumbbell'lar da var. Çalışsak mı ki?
İlk olarak koşu bandından başlayacaksınız. Bir 5 dakika ısının bakalım.
5 dakika mı? Ana bu koşu bandı nasıl kullanılıyor ki? Öyle öyle, ileri geri ileri geri. Yorulmaya başladım baba. Al be dedi o kadar. Biz bu şekilde nasıl kaslı olacağız? Alırsınız alırsınız. Bir iki yıla bizim gibi olursunuz. Bir iki yıl mı? Ana ben hemen olmak istiyorum. Koş zombi baba koş. Yani ben kaslandım ama bak bakayım bana. Aynen sanki bir gıdım şişmiş gibisin oğlum. Sen de bir iki gramcık almışsın gibi. Şimdi dumbbell'a geçiyoruz. Dumbbell mı? Ana dumbbell dediğiniz şu mu oluyor? O bench press, dumbbell şu yerdekiler. Ana yerdeki. Dur alayım şunu. Bunu nasıl kaldıracağız? Oğlum bu çok ağır. Kaldıramıyorum.
Kaldıracaksınız. 4 set 10 tekrar.
4 set 10 tekrar mı? Sen bizi öldürmeye mi çalışıyorsun fakir? 1, 2, 3, 4.
Ay yoruldum. 5. Yeter mi bu kadar? Yetmez. Kaslı olacaksanız zorlayacaksınız. Zorlamak mı? Kalkmıyor.
Benden bu kadar baba pis.
Pes mi? Pes etmek kaslıya yakışır mı?
O kadar sizi sahiplendik dediklerimizi yapın. Ana bunlar da ne? Hak ettiniz. Yiyin bakalım.
Oo, karnım çok acıkmış.
Nom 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 nom. Oo, ne kadar da lezzetli. Ana şu tabağımı da şuraya kaldırayım. Peki şimdi ne yapıyoruz? Atış testi. Atış testi mi? Sandığı açın. Ana sandığın içinde yay yok çıktı. Gördüğünüz hedef tahtasını vuracaksınız. Ortadaki sarıyı vurursanız siz de kaslı olursunuz.
Ortadaki sarı mı? Bebek oyuncağı. İlk atışı ben yapacağım. İşte geliyor.
Ana hani bebek oyuncağıydı oğlum, gittin maviyi vurdun.
Küçük zombi geçemedi.
<laughs> Oğlum üzülme, ben şimdi ikimizi de geçireceğim. İşte atış geliyor. Ana gittim neyi vurdum? Siyah vurmuşum.
İkiniz de kaldınız, geçemediniz.
<laughs>
Şimdi biz kaslı olmayacak mıyız?
Bench press'e geçin. Bench press mi? Ana ben buna nasıl geçeceğim ki?
Baba bir el at, kaldıramıyorum ben bunu.
Nasıl kaldıramıyorum oğlum? Ha gayret, birazcık daha dayan.
Kalkmıyor.
Aman da ama siz ne kadar da tez canlıymışsınız böyle ya. Hani hayatımıza ilk defa ağırlık kaldırdık.
Bir de boks torbasını deneyin.
Boks torbası mı? Ana bu daha kolay.
Baba bana niye yumruk atıyorsun?
Oğlum önüme geçmesene, gel şuna bir vur.
Şuraya da bakın hele, bizim bu iki ufaklık kaslı olmaya çalışıyor.
Patron ne yapalım?
Saldırsak mı ki? Biraz daha bekleyin. Saldıracağız.
Aferin size çocuklar, boks torbasını geçtiniz. Ana sahiden mi? Sahiden. Ana mutlu mu olsam sevinsem mi bilemedim. O ne bunlar?
Demek ki kötü kaslılar gelmiş.
Hani neredeler? Ana şu tepenin orada. Önümüze çıkanı tekmeleriz.
Gelin bakalım buraya.
Saldırın.
Anne ne yapacağız? Vur baba vur.
Al sana örümcek adam. Aa, bizden hiç kimse adam kaçıramaz.
Hadi gücünüzü gösterin zombiler. Hala göstermeye çalışıyoruz işte. Oğlum hangi hangi vur. Vuramıyorum ki ona.
Aa, ne yapıyorsun be, beni vurdun.
Ana kusura bakma fakir. Elimden geleni yapıyorum. Ama kimse ekber.
Bizi kimse durduramaz. En güçlü kaslar biziz ulan.
Aa! İşte bu kadar.
Aha, aha. Lütfen bırakın bizi.
Siz bundan sonra bizimlesiniz. Hani ya onları nasıl da dövdük gördünüz mü arkadaşlar? Vallahi hepsi dayağı yedi.
Aferin size zombiler. Bu kadar iyi olacağınızı beklemiyordum doğrusu.
Siz de artık bizim ailemizdensiniz. Hani ya sağ olun kaslılar. Buna mutlu olduk doğrusu. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de lütfen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ekranda sağda ve solda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin o videolarımızı da. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.